Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Musti Başkan'la birlikte kardeşlerim bağımlısı olduk. Yani yeni hesap açmıştım biliyorsunuz geçen haftalarda. Ve o hesabı full kasıyorum.
Haftalık abi.
Mustafa ile her akşam oynuyoruz kardeşlerim. İnanın mobil PUBG'ye falan da başladık. Onun da serisi gelecek. Musti kardeşim hoş geldin. Şöyle mini bir Battle Royale yapalım.
Bunlar,
Sağlam kasalım. Kanki bir tane aldık. Yukarıda bir kutu olabilir. Sizler nasılsınız kardeşlerim?
Bunlardan iyi puan çıkarırsak iyi.
Neler yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Şunları alalım abi. Seri. Ben bu karakteri çok oynuyorum kardeşlerim. Diğer main karakterim de var. Bir sonrakinde de onunla gireceğim. Abi senin 6000 can oldu.
Karakter bende yok la.
Nice. Topla abi. Çok iyi.
Diğer karakterleri de hep oyna.
Bence biraz sağdan gidelim mi?
Ah, beni vurdu.
Ama dikkat et, dikkat et.
Ha şunu alabilir miyiz lan şuradan? Kim aldı bilmiyorum.
Abi dur. Ayıya dikkat et. Ayıya dikkat et. Tamam ayı gitti. Nice.
Hadi gel.
Çimlerin içinde aslında... Abi şunu da alalım hemen.
Ha şu kutuyu da alalım. İyi güç puanı yaptık ya şimdi de.
Çok sarıyor ya.
Gel abi.
Tamam. Yavaş. Yavaş abim, yavaş abim, yavaş abim.
Şunu alır mıyız? Alırız. Gel.
Aldık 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 onu. Fokus.
Gitmiyor. Uzağa gitmiyor. Nita alır bizi.
Tamam şuradan sıkıştırırız abi. Sen sağ ben sol. Ama diğer takım yok bak.
Tamam.
Diğer takım yok. O adam tek kaldı.
İçinde gel gel.
Tamam.
Şu hadi.
Tamam gitti.
Helal.
Geri Allah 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 Allah.
Eyvallah.
Geri çık, geri çık, geri çık.
Tamam. Kaç kaç.
Geri çık. Dur şey.
Hesaplaşmaya kaldık. Tek atabilir.
Şey biriktiriyorum can. Öldün mü?
Öldüm. Ama sıkıntı yok.
Abi be.
İyi de iyi. İkinci olduk.
İkinci olduk.
Hemen diğer ele girelim.
Aynen. Bir daha girelim. Kardeşlerim bu arada oynayacağız. Yani bu videoda full oynayacağız kardeşlerim.
Tekrar ver.
Tekrar oynama verebiliriz. Adamlar oynuyorsa. Bir el daha deneyelim sonra karakteri değiştiririz.
Ver.
Tamam 10 kişi daha buldu. Çok sarıyor kardeşlerim.
Benim karakteri değiştirelim.
Farklı savaşçılar da çıktı Mustafa bu arada bana. Bakıyorum deniyorum ama ben genellikle bu cancıyı seviyorum.
Ha bende roketçi var bende.
Çünkü ben bütün bu tarz oyunlarda support oynarım.
Hı.
Şimdi değiştiririm birazdan karakteri.
Ben de roketçi alayım.
Tamam.
Gel.
Kardeşlerim hepinize şöyle bir soru soralım bu videoda. Herkes yazsın mutlaka. Beğenilerinizi bekliyoruz. Bakın bunu unutmuyorsunuz. Beğeniden sonra hemen yoruma gelin. Ve farklı ne mobil oyunlar oynuyorsunuz? Brawl Stars'tan başka oynadığınız varsa söyleyin kardeşlerim. Biz mobil PUBG'ye de başladık. Genellikle bu aralar. Kanka bunu aldık araya.
Alır mıyız bunu? Kaçıyor abilerin içi.
Dur, dur.
Gel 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 şunu al.
Oo babası babası. Vurdum ben de, nice.
Çok iyi.
Tamam abi üstte bir kaldı.
Aldım şeyleri.
Abi girdik oraya.
Gel gel sıkıştı sıkıştı. Tamam.
Tamam.
Al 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 şunu. Hadi. Tek.
Hadi attım ben de. Öldürdüm.
Oo, çok iyiydi.
Nice. Hocam karakter değiştirelim.
Biraz böyle beleşe beleşe gittik iyi.
Karakter değiştirelim.
Tamam.
Direkt çıkış yapalım.
Fişek almaya.
Poco Poco. Kardeşlerim şimdi yeni karakterlerimi gösteriyorum. Şu karakter de fena değil. Evet.
Bak bak geliyor.
Kanka büyük kutu açıyorum.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Karakter kutusu mu bu? 81 altın.
Soldakini mi aç?
Barlı'ya verdi. Yok yok. Savaş bileti.
3.
3 tane etkinlik bileti aldım kardeşim. Bonus aldım.
Bak bak.
Nice. Oo adamsın.
Mavi.
Bir dakika. Şimdi ben
Çekiliz ha.
aslında bu da çok güzel bir karakter ya.
Bak sana savaşçı önereyim mi?
Kardeşlerim bu da çıktı bana. Heh. Kanka ben bunu bir deneyeyim be.
Ha onu al işte.
Bu güzel. Ormandan şey de taret de kurarım.
İyi uzakçı olacağız.
Hadi girelim. Aynen aynen. Hocam bu akşam da gel ha mobile.
Tabii abi. Her akşam şeyimiz var, saatimiz.
Takımımız var kardeşlerimizin de şimdi çok kişi almıyoruz. Takipçilerimize şey olmasın ama bir gün böyle 4 tane takipçimizi falan alırız Mustafa. 4 kişi 5 kişi oynarız.
Yani evet. Onunla da elmas kapmaca oynarız artık.
Takipçilerimize event yaparız. Abi burası tam orta bak. Burası tam orta. Dikkat et.
Neyse alıyoruz. Uzakçıyız, rahatsız. Gel aşağıdakini alalım.
Abi altta dur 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 dur. Dikkat et.
O aynısı.
Vurdum 2.
Hadi.
Helalsin.
Ben
Bir tane daha vurdum.
sen de o sen de.
Ben de. Abi düştün mü?
Tamam.
Kaç saniye? Çimde pusayım mı?
Sen takıl orada, ben geliyorum.
Tamam tamam. Bu mantık güzel olmuş kanki.
Tabii sen kutu ara. Bir şeyler yap.
Tamam ben kutu arıyorum. Direkt yanıma mı spamlanacaksın?
Aha, yanına spamlanıyorum. Bak geliyorum. Hop.
Geldim. Gel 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 gel. Hocam şu ileride var bir.
Ama güç puanım yok işte.
Abi şuradan biraz dalabiliriz. İki takım birbirine girdi biliyor musun?
Tamam.
İki takım birbirinde.
Bozuka yolluyorum dur.
7-2. 7-1.
Hiçbirisini yemedi. Hadi.
Yiyecek yiyecek yiyecek. Tareti kurdum.
Helal. Altta aşağıda aşağıda.
Altta altta bir altta bir.
Beni öldürüyor.
Dikkat et. Ben kaçarım onu da vurdum.
Hadi. Helal. Çok iyiydi.
Düşürdüm be. Nice. Çok güzel puan kasacağız böyle.
Bu abi.
Allah mutlu abi. Hocam benim karakter iyiymiş ama bak hakkını yeme.
Bak onu sen geliştir. İyi kombin oldu böyle.
Aynen aynen. Ben bunu full geliştireceğim kardeşim. Güzel.
Bir kutu açıyorum.
Kardeşlerim kulübümüz var. Şimdi onu tam göstermeyeceğim bu videomuzda. Kartlarımız da var. Bu arada farklı etkinlikler var. Ben şey etkinliğini çok sıcak bölgeyi çok seviyorum ama bu bölümde bunu yapalım.
Tamam.
Sonraki videolarımızda da devam ederiz.
Günde elmas yaparız.
Tabii abim sen sıkıntı yapma. Haydi bakalım. İzle şimdi bam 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 günü. Çok kutu var abi etrafımızda.
İyi.
Çok kutu.
Tamam.
Ben aşağı gidiyorum.
Sağdaki. Tamam ben.
Sen sola al.
İkisini de alırım ben.
Aynen aynen. Hocam hocam.
Kim geliyor?
Eyvah eyvah. Bir tane yedi.
Geldim geldim. Kim o abi o ya?
Helal, çok iyi zamanda geldin.
Aa,
Çok iyi bir zamanda geldin. Ama arkadaşını vuramadık.
dur.
Kutu alıyorum.
Arkadaşı kaçıyor. Ben alttakini alıyorum.
Tamamdır.
Geliyor abiler geliyor.
Tamam tamam tamam. Topladım bir tane. Al onu da.
Gel.
Tamam. Çok iyi. 5K'ya yakın canım var.
Orası biraz kalabalık ama sen...
Bir tık aşağı. Ay, hocam adam var.
Aa gel bir bir. Onu alırız.
Alırız.
Kemo. Geliyorum. Sen oradan git.
Tamam.
Arkadaşı gelecek şimdi.
7. Helalsin be.
Çok iyi.
Tamam tamam düştü. Hocam aşağıda adamlar var.
Aha şunu alalım. Oh. Oh.
Taret kurdum.
Bozuk attım. Kaç.
Hadi.
Helal hepsini al, hepsini al.
Helal be.
Şey geliyor, adam geliyor.
Ha pardon pardon bitmedi mi? Ben bitti zannettim.
Bitmedi bitmedi. Alırsın onu. Helal.
Taretim var, taretim var, taretim var.
Al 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 al.
Lan bir tane, bir tane.
Vur. Aa!
Mr.
Aa!
Dadaş'a öldüm. Hocam ben bitti zannettim ama orada bir anda ekran gitti.
Aa! Tüh be. Yok işte. O orada işte gaza getiriyor seni, şey yapıyor.
Yemin et. Abi kesin alırdım.
<laughs>
Ama benim orada tareti iyi iş gördü biliyor musun?
İyi de.
Abi karakter çok iyiymiş ya.
Fena değil. Not bad.
Vallahi çok iyi.
Oh, senin karakterden açıldı bana.
Yemin et.
Paco.
Tamam sen al istersen ben Colt oynayayım.
Yok ya, ben bu Paco'yu sevmiyorum.
Tamam şunu oynayalım.
Let's go.
Let's go boys. Seri seri bitiyor ya. Çok güzel, çok zevkli.
Evet, sarıyor.
Bunu mobilden oynamak daha kolay. Daha güzel bence.
Ben bilgisayara alıştım ya.
Sen al onu. Ben şurayı alıyorum.
Geliyorum.
Tamam aldım. Yan yana kalalım abi. Üst tarafta kutu var mı abi? Oraya bir...
Vardır. Sol üstte vardır.
Tamam gel. Burada adımlarını iyi atacağız. Aha adam.
Geliyorum.
Abi iki takım birbirine girince mi biz girsek acaba? Çimde duralım.
Aha gel gel, şunları alırız.
Hocam girdiler.
Oo, orası karıştı.
Hocam girdiler. Tamam.
Barley var. Bence geri çık.
Tam dönmüyor bu ya.
Biraz geri çık.
Tamam tamam. Bence sağa doğru, sağa doğru.
Güçleri yük.
Gel kutu arayalım. Gel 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 gel. Adamlar 6000 hocam.
Kutu daha bitmiştir.
Bor.
Bitmiştir kutular, gel.
Tamam.
Ah.
Bekle.
Barley yaklaştırmaz.
Oo!
Eyvah.
Öldük.
<laughs> Aldı lan hepimizi.
<laughs> Adam içimizden geçti Mustafa.
<laughs> Olsun, iki kupa aldık.
Aynen. Senin sesin biraz az mı geliyor bana ya?
Tekrar ver. Vallahi abi, oyun şeyi mi yüksek acaba senin?
Tekrar oyna de. Yok ya. Senin... Gel abi gel.
Dört tane kutu var yukarıda.
Tamam.
Sen sola al.
Al abi sen onu.
Ben de şunu alayım.
Ya mobilde oynamaya alıştım ya. Bir anda şimdi mouse'da sıkıntı oluyor benim için.
Evet.
Geliyorum abi. Bol bol kutu toplayalım. Nice.
Yukarıda savaş çıktı.
Bu saldırı gücü veriyor mu kutu? Sadece can değil herhalde.
Şey işte iyi vurmamızı sağlıyor. Uçan değil.
Adamlar abi, adamlar. Adamlar abi. Hop gördü seni.
Yok, biraz sıkıntı.
7-2. Hadi.
Gel gel gel, buraya gel. Bu tarafa gel.
Geldim.
Adam tek.
Tamam. Dikkat et, dikkat et.
Dur, alamaz o beni.
Senin...
Alır. Fatih yardım et.
Aldım bir.
Hadi.
Aldık onu da. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Çok iyisin.
Hesaplaşma eyvah.
Gel. Tamam 2 dakika. Hocam kutu kutu. Kutu kutu pense elmamı yerse.
Al onu.
Tamam abi soldan devam.
Açalım ya, bunlar güçlüdür.
Benim ultiyi almam. Hocam geliyor.
Gel gel, pus, bizi görmedi.
Oo bu adam ne?
Çek onu. Buraya çek, beni bilmiyor.
Ultimi tutturamadım. Hocam.
Fatih ölüyor.
Galiba ben de öleceğim.
Hadi. Ah be.
Öldük. Abi orada zaten hayvan gibi bir şey oldu.
Alıyordum ya. <laughs>
Ben anlamadım. Burada Colt oynayamıyorum ben ya.
Enerji.
Colt en iyi şeyde oluyor, elmas toplamada.
Başka karakter al istersen.
Dur. Aynen karakterlerimi hocam. Watch out. Bizim o şey karakteri bence bu ayı buraya gitmez herhalde bizim ayı. Çünkü yakın ya.
Değil mi? Yok.
Bence en güzeli bu ya. Şey de çıkmamış buna, görüyor musun?
Sen ne al biliyor musun? Bak şunu önerebilirim sana.
Neyi alayım?
Şu.
Olabilir. Olabilir. Tamam alayım abi. Bunu yükselteyim.
Nita abimiz.
Puanımız yok. Tamam. Nita. Haydi. Bir de bunu deneyelim.
Ayısını salarsın.
Nita. Aldık abi. Güzel. Üst tarafta kutu olabilir.
Gel burada da var. Tamam. Neyse beraber
Hocam orada adamlar var. Orada adamlar. Abi bu zehir atan adamı hiç sinir oluyorum ya. Dur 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 aman aman.
Balli.
Boş ver hocam. Dur dur dur.
Karıştı orası.
Gel gel aşağı gel.
Alırız ha. Girmemiz lazım.
Hadi.
Aldım. Şunu da tüm güçleri aldı çakal.
Dur dur dikkat et. Bekle bekle bekle. Naneye şu adamlar birinci olacak.
Şu adam ulti atabilir.
7 7 7 7.
Kaçıyor. Gel gel çimin içinde.
Hocam hocam.
Fatih yardım. Ya da kaç sen.
Tamam tamam kaçacağım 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 kaçacağım.
Kaç. Aynen kaç.
Bekleyeceğim seni. Hocam onlar çok puan kastı ama ya.
Geliyor sana. Alırsın alırsın hadi.
Aldım.
Çok iyi.
<laughs> Gördün mü gülüşü?
Onu da alırsın. Geliyorum. Geldim.
Ay yanlış yere attım hocam, kusura bakma.
Helal. Yok o gezer şimdi ortalık.
Klavye hakimiyetim. Gel abi gel, hesaplaşma.
Burada burada.
Orada iyi taşıdım ha.
13 tane şey var.
13 ne?
Tek atar ha.
Tek açar.
Bence gel.
Hadi.
Hadi.
İyi kayıtladık.
Dur dur dur. Ben canım azaldı. Kaçıyorum.
Bu ne ya? Etkisiz diyor, kaldırdı, arkadaşı kalktı.
Sıkışmayalım buraya. Yanar.
Güzel güzel güzel. Böyle böyle çimin içinde.
Böyle böyle abi.
Arkandayım.
Aha. Gel. <laughs> Hadi onu al.
Oo. Abi alırdım be.
Ah be.
Vallahi alırdım ya. Bir de bu karakteri çok oynamıyorum ya.
Hep ikinci olduk be.
O yüzden aldım.
Ama güzel o. Nita gidiyor buraya.
Hocam bizim mantalitemiz şu kardeşim. Bak gel nasıl kazanacağız bak gel.
Evet.
Çık abi.
Bir daha mı oynayalım? Tamam.
Bak şimdi bak. Bizim mantalite, benim en çok sevdiğim kardeşlerim bu 16 rütbe yaptım ama şunu sevdim abi. Gir abi. Bak şöyle bir şey yapalım mı?
Dur ya ben.
Nita'yı alır mısın?
Nita tamam.
Nita'yı al abi. Şey ayıyı. Nita değil mi onun ismi?
Ha Nita.
Bak al abi. Kesin kazanacağız şu an.
Hadi bakalım.
Nita benim güçlü. Bayağı kas.
Oğlum direkt oyun buluyor ya. 10 milyon kişi oynuyor oyunu abi.
CS'de yarım saat bekliyorduk ya.
<laughs> Gel gel.
<laughs> Garip geliyor.
Hani oğlum kutu yok.
Gel gel burada hepsi.
İkili kutu var, ikili kutu var.
Oo, iki tane. Gel gel sen buraya gel.
Dur belki alırım lan adamlar gelmezse.
Hepsi geldi ya.
Eyvah. Hocam çık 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 çık.
Hepsini aldı ya. Tüh.
Abi. Gel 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 gel, bir şey yapacağız hocam. Yancı rolü.
Kutumu çaldı ya. Aa.
Geldi. Yedi.
Hadi.
Vurdum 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 vurdum. Eyvah, ayı geldi hocam. Hocam ben kaldım.
Fatih. Koçu. Beni sıkıştırdılar.
Hocam.
Yardım. Ah. Onu alırsın ha.
Aldım aldım aldım. Aldım.
Helal. Üsttekini de al. Hadi.
Dur bir dakika. Hocam bunun ayarlarında bir sıkıntı var.
Yok yok. Beni bekle bence.
İzle abini.
Beni bekle. Ya da al hadi. Geliyorum geliyorum.
Tamam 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 tamam.
Ben girişiyorum ona.
Tamam tamam. Hocam iyi kurtardım işi. Al. Hadi bakayım köyüne.
Hadi.
Gel buraya. Hocam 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 hocam.
Burada birisi daha var. Fatih. Dur.
Öldüm.
Oh çok iyiydi.
Hocam of. Hocam pusmam lazım.
Gel gel. Öldün mü?
Ay yap. 10 saniye. Hadi Musti.
Dur. Bende.
Hocam istersen ben kalkayım. 2 vs.
Aynen aynen. Daha iyi mantıklı.
Adamı oğlum senin 8 şeyin.
Eyvah.
Tamam geldim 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 kanka.
Sen direkt giriş. Koruma şeyim var.
Ben girişiyorum.
Arkadaşı kal.
Paret attım.
Dur.
O da attı.
Çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Gel.
O şeyi almamız lazım ona, canı bir.
Hadi.
Hoca.
Aa!
Biz orada onu nasıl alamadık ya?
Niye hep böyle oluyor lan?
Var ya sana bir şey diyeyim mi? Manyak sarıyor.
<laughs> Evet. Ah.
Kardeşlerim süper sardı. Bu kadar yeter. Harbiden çok güzel bir oyun. Biz hep oynuyoruz. Şimdi burada kardeşlerim bu ultiyi atarken ana yeteneği bir sıkıntı oldu abi. Ben de anlayamadım.
Mouse abi mouse.
Hassasiyetinde bir sıkıntı oldu. Kardeşlerim çok çok güzeldi. Yani olabildiğince oynuyoruz. Savaşçıları açacağım. Çok sarıyor. Beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyoruz. Musti Başkan'ın kanalına da mutlaka bakın. Oralara da atacağız videolarımızı. Sizleri çok seviyoruz. Yüce Allah'ıma emanet olun. Görüşürüz.